Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Düzenli olarak gerçekleştirdiği sosyal sorumluluk projelerine bir yenisini daha ekleyen Kipaş Holding, bu kez huzurevinde kalan yaşlı vatandaşların moral kaynağı oldu. Psikososyal süreçlerine destek olmak amacıyla Müzik Kulübü tarafından huzurevinde muhteşem bir müzik dinletisi organize eden Kipaş Holding, etkinlikte Muharrem ayı dolayısıyla aşure ikramında da bulundu.
Bugün Kahramanmaraş Huzurevi'ndeyiz. Kahramanmaraş Huzurevi'nde mübarek Muharrem ayı vesilesiyle Kipaş Holding tarafından kıymetli misafirlerimize, kıymetli büyüklerimize aşure ikramı yapılacak. Yine aynı şekilde sosyal etkinlikler kapsamında kendilerinin müzik ekiplerini de yönlendirmişler. Aynı zamanda duamız ve aşure ikramının ardından psikososyal süreçlerine destek olmak amaçlı Kahramanmaraş Huzurevi'ndeki kıymetli büyüklerimize bir müzik etkinliği de olacak. Biz elimizden geldiğince bu tarz sosyal aktiviteleri, sosyal etkinlikleri büyüklerimizle iç içe olarak devam ettiriyoruz. Ben bu kapsamda tabii ki sosyal sorumluluk anlamında buradaki huzurevi sakinlerimizle birlikte oldukları için Kipaş Holding ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum. Muharrem ayı vesilesiyle de Kerbela'da şehit olan tüm şehitlerimize ruhları şad olsun, aşuremiz mübarek olsun. Sizlere de bizlere bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Aşure etkinliğimiz var. Çok mutluyuz. Etkinliklerimiz devam ediyor. İl Müdürümüz Mutlu Kaya Beyefendi onur etti bizi. Buralara geldiler. Çok sevindik. Bütün yaşlılar adına, kendi adıma biz böyle bir ziyaretlerden, etkinliklerden çok mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz Kipaş Holding çatısı altında kulüp çalışmaları organize ettik. Kipaş Müzik Kulübü de bunların bu çatının altında faaliyetini devam ediyor. Bizler daha önce bu tarz sosyal faaliyetleri organizasyona başlamıştık. Bir 6 ay önce erkek çocuklar, kimsesiz erkek çocuklar için böyle bir organizasyon yapmıştık. Bu ikincisi oluyor bu organizasyon. Bugün büyüklerimizi bir gün de olsa yanlarında olup onlara bir mutlu bir gün geçirme fırsatı bulduk. Umarım onlar Memnun kalmışlardır. Biz memnun kaldık. Sizlerin de ziyaretinde teşekkür ederiz.
Manşet. Gerçek çok net.